اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsmailağa Ecir Kapısı yeni bölümüyle karşınızdayız. Değerli Ömer Akyıldız hocamızla beraberiz. Kendisine külliyemiz hakkında bir takım sorularımız olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Değerli hocam, iki bin metrekare alanda on iki bin metrekare kullanım alanına sahip yedi katlı külliyemizin ince işçilik ve iç düzen işlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Hayır sahiplerinin destek ve dualarıyla bugünlere geldik. İsterseniz İsmailağa Külliyemizde hangi hizmetlerin yer alacağını gelen hat, genel hatlarıyla hatırlayalım.
Şimdi İsmailağa Külliyemizde öncelikli olarak on bin kişilik bir mutfak kapasite aşevimiz olacak. Mutfak kapasitesi on bin kişiye yemek pişirecek şekilde ve içerisinde kendine ait bir de fırını var. Yani ekmeğini de kendisi pişirecek. Şu anda bulunmuş olduğumuz bu kat sohbet ve seminer salonu. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı salonları olan haremlik ve selamlık esaslarına uygun, yani şeriat esaslarına e, uygun bir sohbet salonu olacak. Ondan sonra bir üstünde tekamül medresesi, onun üzerine de ihtisas medresemiz olacak. Ayrıca İsmailağa Fetva Danışma Hattı ve bir kütüphanemiz olacak burada.
Allah razı olsun. Değerli hocam, şu anda külliyemizin giriş katında sohbet ve seminer salonlarımızın olduğu katta bulunuyoruz. Salonlarımızdan bahsedeceğiz fakat öncelikle bizlere sohbetin dini açıdan önemi hakkında bilgi verir misiniz?
Elbette sohbet, e, önce bir sohbet arkadaşlık demek, beraber olmak demek. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenü tegullaha ve kûnû ma'as sadıkîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla, yani iyi insanlarla birlikte olun diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bu Allah Teala'nın Celle Celaluhu öncelikle bize bir emri. Boş durmayın, iyi insanlarla beraber olun. Çünkü insan, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Kişi el me'u ala dini halilihi felyenzur ahadukum men yuhaliluhu. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Dolayısıyla sizden biriniz kiminle arkadaş olduğuna baksın. Yani kiminle dostluk ettiğine, kiminle sohbet ettiğine baksın. İnsan iyi bir arkadaşla, iyi bir kimseyle arkadaş olur, onun sohbetinde bulunursa ondan ona bir iyilik geçer. Kötü bir kimseyle arkadaş olur, onun sohbetinde bulunursa ondan ona bir kötülük bulaşır.
Bu yüzden kiminle sohbet ettiğimizde, kiminle birlikte olduğumuza bakmak lazım. Dolayısıyla sohbetler aynı zamanda ilim meclisleri demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, le en tağduve fetealleme baben minel ilmi umile bihi ev lem yu'mel. Ey Ebu diye başlayan hadis-i şerifinde uzunca baş tarafını okudum. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer, sen sabahleyin evinden kalkıp gitsen ve ilimden bir bab öğrenmiş olsan, efendime söyleyeyim, onunla ister amel edilsin, ister amel edilmesin, senin için yüz rekat namaz kılmaktan ve e, o kadar ibadet etmenden yani daha üstündür, daha faziletlidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buradan sohbetin ne kadar ehemmiyetli, yani ilim meclisinde olamanın, bir şeyler öğrenmek maksadıyla bir sohbete gitmenin ne kadar ehemmiyetli ve önemli olduğunu öğrenmiş oluyoruz hocam.
Allah razı olsun hocam. Seminer salonlarımız tasarlanırken mahremiyet esaslarına dikkat edildiğini özellikle belirttiniz ve böyle bir ihtiyaç olduğunu zikrettiniz. Günümüzde dini sohbet ve programlar yapılırken dahi bu esaslara önem verilmediğine dair örneklerle karşılaşıyoruz. Bu konunun ehemmiyetini kısaca açıklayabilir misiniz bizlere?
Şimdi bu e, haremlik selamlık meselesi diyoruz biz buna. Bunun temeli ilk öncelikli olarak Allah Celle Celaluhu bize emretmiş olduğu ayet-i kerimeye dayanıyor. Nur suresindeki ayet-i kerimede Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Kul lil mu'minine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum." Habibim, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Bakın, hicap ayeti ilk önce erkeklere inmiştir. Yani ya kadınlardan, kadınların kapanmasından bahsediyoruz ama hicap ayeti ilk önce erkeklere inmiştir. Erkek müminlere Allah Celle Celaluhu diyor ki gözlerinizi haramdan sakının. Önce gözlerinizi yumun. Yani o açıldı, açmış geziyor. Sen bakma. Hicap ayeti ilk önce sana indi. Bir Müslüman olarak sen bakmayacaksın, gözünü kapatacaksın. كُلِّ الْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Gözlerini kapatsınlar ve يَحْفَظُوا فُرُوجُهُمْ ve namuslarına sahip çıksınlar, iffetlerine sahip çıksınlar, herhangi bir yanlış yapmasınlar. ذَٰلِكَ اَزْكَى لَهُمْ bu onlar için daha güzeldir ve daha temizdir. اِنَّ اللّٰهَ خَب۪يرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. Allah sizin ne yaptığınızı biliyor. Yani sen kimse görmeden baksan da Allah biliyor. Kimse varken baksan da Allah biliyor. Allah Celle Celaluhu her zaman seninle beraber. Ve kul, ve ayetin devamı. Ve kul lil müminati yagzuzna min ebsarihinne. Habibim, mümin hanımlara söyle, onlar da gözlerini haramdan sakınsınlar. Onlar da yani ben kadınım diye rahatça her erkeğe bakamazsın yani. O sana bakmıyor olsa bile yani. Değil mi? Bir taraf açık değil ki hocam diyor. Bir taraf açık değil ama yakışıklı çocuk bakıyorsun işte. E bu haram.
Ve kul lil mu'minati yaghdudne min ebsarihinne. Mümin kadınlara söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ve yahfazne furucehunne ve namuslarını muhafaza etsinler. Ve bir de artı olarak onlara ve la yubdine zinetehunne diye başlayan ayet-i kerimede aşağı doğru sayıyor. Ne yapsınlar? Zinetlerini açmasınlar. Kadının eli, yüzü, elleri ve ayakları hariç vücudunun tamamı zinettir arkadaşlar. Başkası onun helalinden başkası göremez. Ve başka kimin göreceğini Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede tarif ediyor. Babası, kocası ön başta, baba, sonra babası, sonra amcası, dayısı, yani kendisine nikaha düşmeyen erkekler ancak onu görebilir. Şimdi bu iki ayet-i kerimeden anlaşılıyor ki mümin kadınlar süslenip püslenip mümin erkeklerle aynı ortamda bir arada oturamazlar. Ancak ayrı ayrı mekanlarda olabilirler. Bu ayet-i kerimeyi e, müfessirler ve fıkıh ulemamız böyle anlatmış. Şimdi bugün güya İslami seminerler, sohbetler yapıldığını söylüyorlar. Kadın, erkek karışık. Ya madem İslami öyleyse bu dini mübine İslam'a uymak ilk önce siz buradaki adamların vazifesi olmalı değil mi? Ayetleri yerine getirmek ilk önce o sohbete gidenlerin görevi olmalı. Bu, bu hususta çok büyük sıkıntılar yaşıyor Müslümanlar. Bir icazet merasimi yapacaksınız, bir sohbet düzenleyeceksiniz yahut bir seminer düzenleyeceksiniz. Kadın erkek ayrı salon bulmak zor. İşte İsmailağa Külliyemizde bu ihtiyaca cevap verecek kadınlar için yerleri ayrı, kadınların mescidi ayrı, hatta dinlenme odaları, hatta çocuk bakım odaları ayrı olan bir e, sohbet ve seminer salonu olacak. Kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı mekanları bulunan bir sohbet ve seminer salonu inşa etmekteyiz burada.
Teşekkür ediyoruz. Peki hocam, seminer ve sohbet salonlarımızda ne gibi faaliyetler gerçekleşecek?
Seminer ve sohbet salonlarımızda e, öncelikle sohbetler, vaazlar, e, seminerler, dini eğitim seminerleri olacak, fıkıh dersleri olacak mesela, hoca efendiler dersler verecekler, e, tefsir dersleri, mektubat dersleri olacak. Anadolu'da bulunan hocalarımız gelecek burada, efendim işte senelik eğitim seminerleri gerçekleşecek hoca efendilere. E, kendi cemaatimizin içerisinde düğünler olacak, icabında kadın erkek ayrı düğün yapılabilecek. E, ve e, İslami her türlü anlamda kişisel gelişim seminerleri ayrıca olacak mesela. Bu bizim ihtiyaçlarımızı giderecek inşallah.
Allah razı olsun. Külliyemizin hayır sahiplerinin destekleriyle belli bir noktaya geldiği fakat daha birçok eksiğimiz söz konusu olduğu külliyemizin tamamlandığında ümmeti Muhammed'e ilim sahasından sosyal yardımlara kadar birçok alanda hizmet sunacak.
Burada bir iş başladı ve başlangıçta yapılan hayrın devam eden hizmetlere yönelik yardımlardan daha üstün olduğunu biliyoruz. Bu hayra, bu kalıcı yapıya amel defterlerini açık tutacağı, müjdelenen bu eserde pay sahibi olmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi e, hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اِذَا مَاتَ اِبْنُ Adem اِنْقَطَعَ عَمَلُهُ اِلَّا مِنْ ثَلَاثٍ. Bir Ademoğlu öldüğü zaman ondan arkasından ameli kesilir. Yani amel defteri kapatılır, artık ona hiçbir hayır yazılmaz. Üç şey müstesna diyor. Bu üç şeyden bir tanesi de sadakayı cariyedir. İşte böyle ilim meclisleri, talebelerin okuyacağı merkezler, e, sadakayı cariyedir. İnsanlar ölüp gitse bile orada insanlar ilim okumaya devam ettiği müddetçe, buranın mescitlerinde namaz kılındığı müddetçe, buradan insanlara fetva verildiği müddetçe, bu sohbet salonlarında sohbet edilip insanlar buradan irşad oldukça o kardeşimiz vefat etse bile onun defterine yazmaya devam edecek. İsmailağa Külliyesi de böyle bir sadakayı cariye olacak inşallah. Kardeşlerimize tavsiyemiz bu sadakayı cariyeden pay sahibi olmaya gayret etsinler. Çünkü dünya hayatı geçici. Mallarımız bize Allah Celle Celaluhu'nun emaneti. O emaneti en iyi şekilde değerlendirmek lazım. Dünyaya yatırım yaptığımız gibi ahirete de yatırım yapmalarını onlara tavsiye ediyoruz.
Külliyemize destek olmak isteyen duyarlı kardeşlerimiz bağışlarını hangi yöntemlerle bizlere ulaştırabilirler? Yani bağış yöntemleri hakkında bizlere biraz bilgi verebilir misiniz?
Buraya bağış yöntemleri olarak öncelikle internet üzerinden İsmailağa e, sitesinden bağış yapabilirler.
Sitesinden,
E, telefonla İsmailağa Çağrı Merkezi'ni arayabilirler veya bizzat gelerek aynı veya nakdi olarak burada İsmail Ağa'mızın girişinde müracaattaki kardeşlerimiz kendileriyle ilgileniyorlar.
Çağrı Merkezi.
Oradan da yardımlarını yapabilirler.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim.
Değerli izleyenlerimiz, programımızın sonuna geldik. Değerli Ömer Akyıldız hocamızla beraber külliyemiz hakkında konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Allah'a emanet olunuz. Selamun aleyküm.
Cüzden külle bir seyahattir hayat. İlim ve kardeşlik yolunda kalıcı bir eser bırakmak gayesiyle dua ve desteklerinizle inşasına başladığımız İsmailağa Külliyesi'nde çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Uzun ve zorlu bir arsa tedarik sürecinin ardından kuyu temel ve hafriyat çalışmaları tamamlanan, temelleri Mahmud Efendi Hazretlerimizin duası ve talebelerinin riyasetinde merasimle atılan İsmailağa Külliyesi'nde kaba inşaatı müteakip ince işçilik, iç düzen ve tefrişat işleri hummalı bir şekilde devam ediyor. Yardımlarınızla kısa sürede çok mesafe kat ettik. Önümüzdeki eğitim, öğretim yılı başında kapılarını geleceğin alimlerini yetiştirmek üzere açmaya hazırlanan İsmailağa Külliyemizin kalan işlerini gelin hep birlikte tamamlayalım. İsmailağa Derneği, hayrın kapısı, neslin inşası.
اللهم صل على.
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.